Eve doğru baksana be.
Bakıyorum be.
Evet.
Aa!
Aa!
Oha! Oğlum.
Popom dışarıda kaldı. Ay canına.
Bakın ağacın içindeyiz. Aa!
Aa! Aa! Evet. Bak, güneşi bile geçebiliyoruz.
Evet. Evet.
Bedava özel dünya gibi.
Aa!
Aa! Selfie yerinde mesaj verme.
<laughs> Cüceyi yiyin. Herkes yiyor mu cüceyi?
Yiyor. Biri...
Evet.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün P K X D'de daha önce hiç görmediğiniz bug'lar ve gizemler göstereceğiz. Tam tamına beş kişiyiz arkadaşlar benimle beraber. Bakalım içlerinde bizi çok şaşırtabilecek olan biri var mı? Abone olduysa, like atıldıysa hemen başlıyorum. En son katılanlardan birinin sesi birine çok benziyor ama kim ki? Sanki... Neyse başlayalım. Başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı.
Merhaba.
Merhaba.
Arkadaşlar bugün yanımızda Eylül, Cemre, Öykü ve...
Ayşe Naz var.
Hayır, hoş geldiniz.
Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Sürpriz. <laughs>
Hoş bulduk abla.
Sürpriz.
Sürpriz.
Tada! Bugün arkadaşlar beş kişi benle beraber altı kişi birden videoya başlıyoruz.
Bağırma be.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar kulaklığı olanlardan çok özür dileriz.
Ne var Özgü?
<laughs>
Biz eğlenceli, dinamik ve çok iyi bir grubuz.
Ben kulaklıklıydım.
Kızlar grubuyuz. Bizi kimse yıkamaz.
Şuna bakın, gruba bakın arkadaşlar, harika ya, prensesler grubu.
Arkadaşlar çok iddialıyız.
Slay.
Hepimizin bildiği bir sürü gizem ve bug var değil mi arkadaşlar?
Öyle değil mi?
Evet, evet.
Ya ya bakalım arkadaşlar, izleyin videoyu sonuna kadar.
Ya çok tatlı.
Kimin bug'ı daha iyi yorumlara yazın. Sen de ben de dahil ha. Yarış yapıyoruz, hadi bakalım.
Evet.
Hazır mısın Özgü? Bildiğin var mı?
Hazırım.
Hadi ya.
Hazırım.
Kendine o kadar güveniyorsun ha. Ha, benim de bildiğim birkaç şey var canım.
O zaman
İlk kimle başlıyoruz? Tabii ki
Kim?
Eylül.
Eylül'e.
Ha.
Şimdi Eylül bize bug'ını gösterecek. Arkadaşlar siz de yorumlara yazın.
Evet.
Kimin bug'ı daha iyi? Bakın Özgü'yle ben de varım içlerinde. Benim mi? Özgü'nün mü? Eylül'ün mü? Öykü'nün mü? Cemre'nin mi? Ayşenaz'ın mı? Bir dakika arkadaşlar, telefonum çalıyor.
Telefon.
Hemen konuşup geliyorum.
Ama
Evet geldim. Oh. Şükür.
şükür.
Bugünümüze de şükür.
Ya Maya hadi ya.
Tamam. O zaman Eylül sendeyiz.
Şimdi ben iki tane bak göstereceğim.
İki tane.
Birincisi evle alakalı.
Aha.
Gelin.
Ee, Özge abla bir şurada durabilir misin?
Tamam.
Evin içine girme ama.
Tamam.
Arkadaşlar takip edin.
Bir dakika.
Evet.
Ne oluyor?
Şöyle.
Dur Özgü bak, eve bak, eve doğru.
Aha.
Eve doğru baksana be.
Bakıyorum be.
Evet.
Aa.
Aa!
Oha çok iyi.
Oha ne oldu? Ay yok artık.
Çok iyi.
Çok güzel.
Nasıl yaptın?
Bu şekilde eve girebiliyoruz.
N- nasıl yaptığını açıkla.
Bir şey söyle.
Admin evine ya da ortası boş olan bir eve ya da herhangi bir eve şu şekilde kapısının orada ortasında falan duruyoruz.
Ha. Tamam.
Sonra e, arkadaşın mesela arkadaşınız başka bir ev çıkartacak ve e, arkadaşınız başka bir ev çıkarttığında bu şekilde olabiliyor.
Ha.
Yani admin evinin içinde, yani kapısının
Aa!
Harika.
orada duruyorsunuz. Arkadaşınız başka bir ev çıkarıyor ve bu şekilde evin içine girebiliyorsunuz.
Bir, bir, bir denesene Özgü.
Evet, ben de kendi evimde deneyeceğim. O yüzden herkes benim evime de gelsin.
Evet. Gelin arkadaşlar toplaşın.
Deneyelim. Evet, gerçekten çok güzelmiş.
A- admin evini çıkar.
Şimdi ben de admin eviyle deneyeceğim. Olmayanlar böyle daha küçük bir evle deneyebilirler. Dar. İlk, aa, hayır, ilk verilen evle deneyebilirler.
Sen de başka evi.
İlk verilen...
Kutu.
Kutu ev olabilir.
Dene. Sen ondan dene.
Tamam, deneyeceğim. Oradan çekilin arkadaşlar, içeri girmeyin.
Arkadaşlar beleş evlen deniyoruz. Halka hitap etmek için.
<laughs> Halka açık bir evle deniyoruz.
Evet.
Şimdi bu evi çıkarıyorsunuz, tamam mı?
Evet. Tamam.
İlk bu ev çıkık oluyor.
Bu Eylül'ün bug'ı.
Evet.
Tamam.
Şimdi e, herkes herkes kapının önüne geçsin ama eve girmesin.
Herkes ortada dursun. Ha, kapının önüne geçin arkadaşlar.
Şimdi bayağı geniş bir ev lazım bize.
Hangisi?
Hmm, ben de Hello Kitty'nin eviyle deneyeyim.
Hmm. Aa, evet evet.
Ve Hello Kitty'nin evini çıkarıyorum.
Vay, herkesi hapsettik. <laughs>
<laughs>
Çok güzel.
Maya Popon.
Aa.
Popon.
Ay.
Ya çok tatlı.
Ya Özgü, popomdan uzak dur.
Ya Maya'nın poposu çok güzel.
Popom dışarıda kaldı.
Oha. Ha, Maya'nın poposu çok güzel.
Özgü çekme popomu, ayıp.
Nerede Maya'nın poposu?
Sen ne kadar ayıpçısın.
Ya Maya popon gitti ya.
Neyse, bu Eylül'ün bug'ıydı.
Evet.
Arkadaşlar birinci bug'ı bilenler yorumlara yazsın.
Peki Eylül, ikinci bug'ın ne?
Şimdi orta yere ışınlamamız gerek.
Tamam.
Ortaya yere ışınlanıyoruz. Bir dakika.
Işınlanıyoruz.
Evet. Özgü çok yavaşsın.
Bebek oluyoruz.
Bebek.
Bebek o. Bebek oluyoruz.
Bir dakika, ben biraz yavaşım.
Vay, bu yeni bir bug değil mi?
Evet.
Evet.
Vay vay vay.
Ben daha önce yapmadım. Ha.
Ben, ben de daha önce yapmadım.
Uçuyoruz.
Dur bir dakika Özgü.
Evet.
Evet.
Herkes gelsin mi? Ee, şimdi bu ağacın dibine gidiyoruz ve kayıtlı kombinlerden büyük oluyoruz ve ağacın içindeyiz.
Aa Özgü kanadını çıkar be.
Aa. Evet, kanadı çıkarmalıyım arkadaşlar.
Seninki olmuyor. Aa Öykü'nünki oldu.
Evet, kanat.
Kanadı vardı.
Kayıtlı kombinlerden e, büyük yapman lazım.
Ha?
Oha.
Ve vay arkadaşlar ağacın içine girdik.
Wow. Şuna bakın.
Vay canına.
Bakın, ağacın içindeyiz.
Bence bu bug o bug'a da ben ağaç olduk.
Ay, <laughs> evet evet.
Bak bak bir gel. Bak. Sihirli ağaç olduk.
Saklambaçta bir şey diyeceğim.
Maya.
Saklambaçta buraya saklanırsanız eğer arkadaşınız bu videoyu izlememişse sizi bulamaz.
Evet.
Bir dakika arkadaşlar, ben dışta kaldım. Petler içeri giremiyorum pardon da. Bence Eylül'ün bug'ı bayağı iyiydi arkadaşlar. Bundan iddialı olan var mı bakalım?
Ben, ben, benim üç tane var. Üçünü de gösterebilir miyim?
Wow.
Oha!
Göster. Şimdi yalnız Eylül, sana bir soru soracağım. Yarışmaya hangi bug'ını sokuyorsun? Birinci mi, ikinci mi?
İkisi de birbirine benziyor ama.
Evet. Ama hangisini sokuyor?
Bence neyse söylemeyeyim.
Ee,
Bence de.
aslında birinci çok fazla yayınlamıştı. Yani ikinci biraz şey e, akla gelebilecek bir şey ama birinci çok yayınmamıştı. Hatta ben yayınladığımda izlenmemişti bile.
Hangisi?
O yüzden çok bilindiğini zannetmiyorum ve e, yarışmaya evin içine girme bug'ını sokuyorum.
Heh!
Ha, birinci yani.
Oh! <laughs> Biz burada ne triplere giriyoruz.
Ay ya biz burada birinci bug'ı seç diye böyle böyle sessiz sessiz dedik ama sen birinciyi seçtin vallahi iyi. Tamam, bravo.
Aynen.
Ben de olsam birinciyi seçerdim.
Ben de olsam.
Birinci daha güzel.
Bu arada Özge abla, ekran başında bizi izleyen bir tane daha arkadaşım var.
Nasılsa gerçek.
Adı Nesya. Onun da buradan size çok selam var. Sizi çok seviyor.
Ya.
Neslişah buradan çok selamlar olsun.
Neslişah.
Gerçekten seni çok seviyoruz. Evet, o zaman Ceren'deyiz. Şimdiki bug'ımızı Ceren gösterecek.
Evet Cemre, göster bakalım.
Abla Cemre.
Cemre, Cemre.
Tamam, benim için Ceren.
Hadi Cemre göster.
Hadi Ceren. Ceren'i takip ediyoruz.
Hadi Cemre.
Ceren'i takip ediyoruz.
<laughs> Cemre'yi takip ediyoruz.
Ceren'i.
Cemre.
Abla şimdi birlikte buradan pizzacıya gidiyoruz.
Tamam Cemre.
Pizzacı.
Geliyoruz.
Ceren. Ceren'i takip et.
Yok Cemre tamam.
Ya ben arkada kaldım. Neyse.
Pizzacıya gidiyoruz.
Evet.
Evet.
Ha, giriyorsun.
Sonra e, Özge abla bebek oluyoruz.
Bebek ol.
Tamam Cemre.
Bebek ol Özgür.
Tamam oluyorum.
Bakalım Ceren'in bug'ı nasılmış?
Cemre.
Ceren.
<laughs> Cemre.
Ceren.
Evet Cemre.
Evet.
Bebek olup böyle güzelce bir masanın altına giriyoruz.
Aa, gir.
Evet.
Evet.
Sonra e, kayıtlı olan bir tane kombinimizden büyü, büyüye dönüşüyoruz.
Ha, dönüş.
Aa.
Aa!
Oha.
Aa bak.
Evet, sonra bir yere düşüyoruz.
Aa.
Aa, ee?
Ondan sonra orada e, düşme bitince Nimda falan oluyor, görebilirsiniz.
Evet bak, bütün yöneticiler burada.
Sky orada da yönetici var.
Yani dünyayı şeffaf görmüş oluyoruz.
Vay canına, olur mu, yöneticilerin dünyasına lönk diye düşmüş oluyoruz.
Oha.
<laughs> Bence Ceren'in bug'ı muhteşemdi.
Evet.
Bak admin Nimda'nın yanına da git be.
Evet. Cemre senin kar...
Git be. Git be.
Bende adminlerimde yok.
Nasıl yok ya?
Yok, bende görünmüyorlar.
Hmm. Şimdi Ceren bize bu bug'la katılmış oldu bug yarışmasına, değil mi?
Evet, o yüzden Cemre'nin bug'ına da yorumlarda puan verin arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdiye kadar Eylül'ün ve Ceren'in bug'ını görmüş olduk. Şimdi ikisinden hangisini beğendiniz?
Ee, arkadaşlar şimdi dur bir, günün sorusu bu arkadaşlar.
Aklınızda tutun. En son yorumlara yazın.
Her biri bug yaptığında yorumlarda toplam yazacaksınız. Toplam dört ki beş kişiyiz ya, Maya ile altı kişi. bir Eylül on üzerinden dokuz örnek veriyorum, yazacaksınız.
Aa evet.
İkincisine e, Cemre parantez Ceren on Üzerinden on yazacaksınız, atıyorum yani.
Ceren. Mesela.
Maya'nınkini on üzerinden bir yazacaksınız. Bana on yazacaksınız <laughs> falan.
Mesela. Mesela on üzerinden sıfır yazacaksınız. Özgü yazacaksınız karşısına.
Ya gerizekalı. Tamam arkadaşlar, bu işte günün sorusu.
Ö- öyle yazanlar kalp atalım. Öyle yazanlara. Tamam mı?
Aynen öyle yazanlara kalp atacağız.
Evet. Şimdi Ceren'in bug'ı da muhteşemdi.
Evet.
Diğer arkadaşlar iddialı mısınız hala? Yoksa bu bug'lar bizim bug'ları geçer diyor musunuz?
Ben hala iddialıyım. Benim üç tane var zaten.
Oo.
Ama bir tanesini sokabilirsin. Ayşenaz sen iddialı mısın? Ayşe.
Biraz iddialıyım.
Ya Ayşenaz.
Oo, çok naif.
Öykü sendeyiz. Hadi bakalım. Şimdi Öykü'nünkine bakıyoruz arkadaşlar.
Tamam. E, benim üç tane bug'ım var.
Evet.
Şimdi en kolayından başlayacağım. Şimdi ışınlanıyoruz robota.
Robota.
Robota ışınlan.
Herkes ışınlansın. Evet.
Evet bakalım.
Tamam, ışınlandık. E, şimdi varsa adminin kanatını takıyoruz.
Adminin kanadını. Tak bakalım.
Evet.
Tamam.
Adminin kanadı olmayanlar ne yapsın?
Adminin kanadı olmayanlar yapamıyor maalesef.
Hadi ya.
Evet. İşte budur cevap.
Ya.
Bu değil mi adminin kanadı?
<laughs> Herhalde.
Bu mu?
Biz bu diye şey yaptık ama.
Mavi olan.
Bu mu?
Evet.
Evet.
Aa evet, tamam.
Ma e, şimdi mavi olmasına da gerek yok bu arada. Normali de olabilir. Şimdi kuaföre normali bedava bu arada arkadaşlar.
Hani normal oluyormuş.
Yani siz de yapabilirsiniz.
O zaman oluyor. Adminin kanadı olmasına gerek yok arkadaşlar.
Evet, kuaföre geldik.
Evet. Şimdi hızlı yaptığımız yere giriyoruz ve arkamıza kanat olduğu için arkamızı görebiliyoruz.
Şimdi. Aa evet.
Nereye? Aa, evet. Bak, yani kanat
Oha.
Evet.
görünürlük şeyi yapıyor vay be.
Yani aslında saç kestirir gibi görünüyorsunuz ama arkanızda biri olduğunda siz...
Bak bak. Hayır buralar bulanık ya, bulanık yerleri netleştiriyor kanat. Bak.
Evet.
Gördün mü?
Evet.
Vay güzelmiş.
Çok güzel.
O zaman ikincisine geçelim bakalım.
Tamam. Şimdi sahilin oraya gidiyoruz.
Sahile.
Sahilin oraya arkadaşlar gidiyoruz. Bakalım Öykü diğer iki tane arkadaşını sollayıp geçecek mi bakalım.
Hadi bakalım.
Hay bakalım. Ben kendi bakımdan çok iddialıyım ha.
O kadar büyük bazıları değil ama olsun, güzel.
Ya belki seninki daha güzel olacak. Nereden biliyorsun?
Şimdi şu mavi yer var ya burada uçtuğumuz. Oraya geliyoruz ve buradan uçan bir uçurtma veya şemsiye çıkartmamız gerekiyor.
Tamam.
Uçan, uçan bir uçurtma veya şemsiye.
Ee, tamam.
Ben çıkardım mesela.
Dur bekle bekle.
Uçan bir uçurtma veya şemsiyesi olmayanlar ne yapsın?
Olmayanlar yapamıyor maalesef.
Hadi ya.
İşte bu.
Of ya.
Evet.
Yani, evet, şimdi burada uçuyoruz ama uçurtmayı daha kullanmayın.
Enerji içeceği olmuyor mu?
Ha, bir dakika. Ben...
Kullanma da.
Şimdi e, orada bittikten sonra uçurtmayı kullanıyoruz ve çok yükseğe uçuyoruz. Hatta güneşiyle geçiyor.
Tamam bekle.
Kullan.
Tekrar deneyeceğim. Hayır şimdi değil. Bekle.
Ya Özgü ya. Dur. A- arkadaşlar bakın şimdi kullanmıyorsunuz. Bitince kullan.
Kullan.
Ha, gidiyorum.
Vay evet. Bak güneşi bile geçebiliyoruz.
Evet. Evet, sonra bayağı ileriden aşağı düşüyoruz, aman tanrım.
Hay aşağı düşüyor mu bak da?
Düşüyor.
Vay güzel.
Ama aşırı yükseğe zıpladı.
Evet.
Evet şimdi ikincisi böyleydi arkadaşlar.
İkincisi böyleydi.
Aklınıza tutun. Üçüncüye geçiyoruz.
Şimdi bu biraz Eylül'ünküne benziyor. Tamam. Şimdi robotun oraya gidiyoruz.
Robotun oraya arkadaşlar. Takılın peşimize.
Gelin bakalım. Herkes gelsin. Oha Eylül.
Bu bak eski inşallah çalışıyoruz.
Evet bakalım.
Eylül şov yapıyor.
Evet
Evet.
Evet.
bakalım.
Şimdi yine bebek oluyoruz şuraya gelip, gelip.
Ha bebek ol.
Biliyorum galiba, biliyorum.
Bunu ilk şey mi göstermişti ya? Flickr göstermişti değil mi bize?
Aynen, Flickr göstermişti.
Evet.
Evet. Şimdi tekrardan büyüyoruz. Hatta bu Özgün kanalına görmüş olabilirim. Hatırlamıyorum.
<laughs> Evet.
Evet bakalım ve
Ve robotun içine girdik.
Vay.
vay ve robotun içindeyiz arkadaşlar. Aa, biz oklan giriyorduk ya.
Aynen.
Böyle girseydik ya.
O zaman yoktu ki kay- kaydetme.
Vardı olur mu?
Kıyafet kaydetme yoktu.
Şimdi diyorum şimdi gizli yerleri göstermiştik ya.
Hmm, evet. Arka... Doğru.
Ya biz salaz.
E biz mal mıyız? Niye uğraştık? Gerçekten gerizekalı.
Neyse.
Şimdi Öykü, evet, diğer bug'ını göster bakalım.
Ha, bu baştan sonra.
Ve bu son. Son bak bu herhalde değil mi?
Değil, iki bug'ı daha var.
Evet. Son bak.
Ha bak.
Ee, şimdi bu bug'ı yani bilen çok az kişi vardır
Son bak işte üçüncü bak.
Aa.
ekran başında.
Aa bak.
Ha, iddialı.
En güzeli geliyor.
Şimdi ilk önce bir uçak çıkarıyoruz. Hatta benim uçağıma binerseniz daha iyi olur.
Ha uçağa binelim.
Tamam.
Kaç kişi binebiliyor?
Üç, bir dakika, üç kişilik çıkartmışım. Bir saniye.
Tamam gidelim.
Hadi gidelim.
Biri birini kucağına alsın.
Evet.
Lan şey kaldı orada, Cemre kaldı.
Bir saniye kaldı abla.
Pardon da.
Ceren bekle geliyoruz. Tamam hadi şimdi göster. Evet.
Şimdi yukarı çıkıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Abla ben. Evet, çıkıyoruz.
Bekle Cemre. Bekle orada. Tamam arkadaşlar bekliyor, sıkıntı yok. Ah.
Evet, şimdi uçaktan atlıyoruz.
Aa!
Evet.
Ve burada kaldık.
Oha.
Aa bak.
Oha.
Vay gökyüzünde gezmenin en güzel yolu.
Ay ne kadar huzurlu.
Gerçekten güzelmiş.
Bu, evet, burada mesela kimse bizi rahatsız edemiyor eğer premium şeyiniz yoksa mesela e, edit çekmek istiyoruz.
Güzel ve düşmüyoruz. Aa,
Burada çekebiliriz.
bedava özel dünya gibi.
Evet.
Vallahi güzel, evet.
Çok iyi.
Bedava, beleş özel dünya. Ben nerede beleş?
Ve oraya yerleş.
Yani sloganımız arkadaşlar.
Evet.
Saklambaçta buraya da gelebilirler mesela. Kimse bulamaz.
Ay evet gerçekten.
Doğru. Ben bundan sonra buraya geleceğim bu arada.
Takipçilerimden saklanma, ben buraya geleceğim.
Hem de bir şey söyleyeyim mi? Tek renk olsa bile burası her renk sayılır görünmez olduğu için.
Aa evet doğru ama yasak.
Yasak değil ki.
Yok ya.
Neden?
Senin anan güzel mi?
Güzel.
Benim anam daha güzel.
Yo benimki daha ne alakası var gerizekalı.
Yok ya. Allah Allah. Hadi arkadaşlar inelim. Ceren aşağıda bekliyor. Evet şimdi Öykü. Sen hangi bug'ını sokuyorsun şimdi bu yarışmaya?
Aa.
Evet bakalım. Bence dört.
Ee, bence evet.
Ha ay. İyi düşün.
Kaç?
Bence dört. Ben, bence dört.
Dördüncü.
Dördüncüyü mü seçiyorsun?
Evet.
Ya!
Evet. Tamam biz.
Ben, ben de dedim dördü seçsin, dördü seçsin.
Arkadaşlar e, Öykü'nün dördüncü bug'ını puanlayacaksınız.
Evet.
İsterseniz on üzerinden puanlamak yerine e, şu ana kadar izleyenler şey yapabilir. Birinci sırada onun için kim vardı? İkinci sırada onun için kim var?
Aa evet öyle de yapabiliriz.
Öyle yani. Mesela birinciye Özgü yazabilirsiniz.
Yani mesela birinci Maya diyebilirsiniz. Aklıma ne geldi bak. Birinci Maya, ikinci Maya, üçüncü Maya, dördüncü Maya, beş Maya.
Ya gerizekalı.
<laughs> Ne kadar komik oldu.
Aa, çok komiksin ya.
Ben hemen kalplerim onu. Evet bakalım ben Öykü'nünkini de çok beğendim. Şimdi sıra kimde?
Ayşe Naz'da.
Ayşe Naz.
Şimdi hmm, bebek oluyoruz.
Ya bebek oluyoruz Özgü. Evet bebek olun arkadaşlar. Lütfen. Evet.
Ondan sonra selfie yayına basıyoruz.
Selfie yayına bas. Özgü selfie yayın.
Tamam.
Evet.
<clears throat> Sonra
Arkadaşlar herkes selfie yayına bastı mı?
Evet.
kameraya hmm, e, çeviriyoruz.
Ha çevir.
Çeviydim.
Evet.
<laughs>
Aa! <laughs>
Aa! Ne olduk biz? Ay yamuldu yamuldu.
Aman tanrım.
Bacağımız kayıyor.
Evet bacağınız kıyıyor. Arkadaşlar. Ne olduk bakın. Bacağımız kıyıydı. Ben bu bug'ı...
Arkadaşlar bacağımız kıyıydı.
Vallahi bu bug favorim olabilir. Bu bug'ı çok beğendim.
Ya Maya nasıl konuşuyorsun?
Ne var Özgü?
Ay,
Ben, ben çok beğendim. Aa bak.
Peltek misin Maya?
Çeksene bir.
Popo mu?
Evet bacağını be bacağını. Terbiyesiz.
Aa, <laughs> spastik ayak.
Bak. Spas. Yamuk ayak.
Çarpık ayak.
Sen gördün mü P K X'de yamulmuş bir ayak. Gördün mü?
Bak böyle bir şey olamaz. Bir şey yok.
Ayşe Naz. Başka göstermek istediğim bir bug var mı?
Oha.
yok.
Arkadaşlar Ayşe Naz'ınkini beğendiniz mi? Yorumlara yazın. Mesela atıyorum birinci Ayşenaz, ikinci Ayşenaz, üçüncü <laughs> Maya, dördüncü.
Maya dalga mı geçiyorsun?
Tamam.
Şimdi sıra sende.
Şimdi bir dakika. Herkes gösterdi mi?
Gösterdi sende.
Sıra Ceren'de gibi geldi bana.
Yok, Ceren gösterdi. Cemre gösterdi.
Ceren?
Cemre.
Ben gösterdim abla.
Göstermiş.
Aa, dur bir dakika. Ee, Eylül?
E ben gösterdim.
Ha. Ee, aa dur. Öykü.
Öykü gösterdi ya.
Efendim?
Gösterdim sen.
Ben gösterdim Maya.
Doğru. Aa, Ayşenaz.
Gösterdim.
Lan daha yeni gösterdi ya kız.
Bir tane daha gösterecekti.
Öyle mi?
Maya senin bug'ın yok gibi sanki.
Evet Maya.
Vay!
Sen iyi de sıra sende.
Özgü. Sıra sende. Tamam madem çok istedin. Evet Özgü, bak şimdi seni yönlendireceğim.
Evet. Tamam.
Arkadaşlar sıra bende. Bomba geliyor. Atıyorum bombayı.
Tamam.
Ortanızı atıyorum. Şimdi patlayacak.
Tamam.
Evet Özgü, şimdi sahilin oraya doğru gidiyorsun, tamam mı?
Evet.
Dur burada dur. Şimdi bir tane bak, yargılama beni.
Motor.
Yargılama beni.
Tamam sıra bende.
Dur bir. Şimdi bir tane motor çıkarıyorsun. Dur Özgü, ben yönlendirmeden yapma bir şey. Belki değişik bir şey.
Mayacığım niye hep aynı şey?
Arkadaşlar benim göstereceğim bug o kadar popüler bir bug ki herkes bunu aratıyor, biliyor musun?
Emin misin bana?
Eminim. Bak şimdi yavaş yavaş git. Arkadaşlar hepimiz yapalım. Yavaş yavaş ama yavaş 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 Luna. Şey Ceren yavaş. Şimdi selfie yerine bas. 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 Şimdi çevir çevir kamerayı. Çevir. Şimdi düşmeyi bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi denizin içine düşmeyi bekliyoruz. Bakın bu bug o kadar popüler ki aman tanrım. Bu şey Brezilya'ya yayıldı. Oradan İngiltere.
Maya bir dur ya.
Tamam Özgü sus Allah aşkına.
Gözünü seveyim.
Sen kendi bug'ına bak ya.
Tamam ne yapacağız şimdi?
Bekle dur, suyun içine düşeceksin.
Ne kadar yavaş ya.
Bekle be. Çekme sakın bir şey. Dur. Düşüyor ve düştü. Bak.
Aa.
Ve yazı yazma yerine evet.
Tıklayayım mı?
Tıkla. Yazı yaz oraya. Yazı yazı. Mesela yaz. Ha, Maya yaz mesela. Bak.
Tamam.
Arkadaşlar gördünüz mü? Bakın.
Nasıl çekeceğiz?
Selfie yerinde mesaj verme. Ondan sonra efendime söyleyeyim yazı yazma.
Nasıl çekeceğiz?
Hediye kartı.
Nasıl fotoğraf çekiliyor?
Düğün davetiyesi.
Zekalı ya.
Doğum günü. Bak şimdi dur. Oradaki yuvarlak butona bas. Yuvarlağa basmıyorsun Özgür.
Basılmıyor.
Bas.
Basıyorum.
Bas oraya.
Bastım.
Hmm.
Tuşları deneyelim.
Ya Özgü bug'ımı mahvettin ya.
Bozuk senin.
Arkadaşlar benim bug'ım böyleydi. Şuradaki şahıs yeteneksiz olduğu için basamadı o tuşa ama siz basıp yapabilirsiniz. Evet, benim muhteşem bug'ım hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Eylül.
Ee, güzel fakat Maya sen bunu benimle video çektiğinde de göstermiştin.
Bir dakika.
Ya Maya bir şeye gidiyorum, biz basamıyoruz, bu butona basılmıyor.
Pardon da bir dakika. Butona basılıyor arkadaşlar. Ha.
Basılmıyor.
Deneyin görün ne diyeyim ya. Kime inanacaksınız yani?
Bilmiyorum. Ben e, videoyu izlediğimde ben de yorum yapacağım ve Maya'ya ne derim bilmiyorum yani.
Sen de orada falan mısın acaba?
Basılmıyor arkadaşlar. Çalışmıyor bu ya.
Basılıyor Öykü. Evet, şimdi sıra sende Özgü.
Basılıyor.
Basılmıyor bu ya.
Sen ne göstereceksin?
Bir şey söyleyeceğim.
Evet. Sıra Özgü'de arkadaşlar.
<clears throat> Tamam.
Hepimiz pür dikkat Özgü'ye bakalım.
Tamam.
Toplaşın, toplaşın etrafımıza. Özgü'de sıra. Evet Özgü sendeyiz.
Bir dakika.
Okulda biri düşmüştür.
Evet Özgü.
Yaptım ya.
Özgü.
Yaptım.
Özgü bizi kekleme hadi.
Elimdeydi. Yaptım. Kayıtta, kayıtta göründü.
Hadi yap. Yap.
Motorlara girdim, hatta yazı yazmayı denedim.
Benim bakım o.
Ben yaptım.
Ben...
Evet arkadaşlar.
Hayır Özgü bir tane göster.
<laughs>
Hayır göster hadi.
Tamam bekle.
Senden var ya müthiş bir performans bekliyoruz.
Tamam bekle.
Senin şimdi iki yüz altmış dört bin abonen var ya.
Aa.
Şimdi sen prosundur.
Ee, ya saçma.
Biz sana bakıyoruz. Evet senin elindeyiz Özgü.
Allah kahretsin ya.
Evet arkadaşlar muhteşem bak geliyor. Evet.
Demek ki her zaman insanın be- beklentisi konuştu.
Aa olur mu Özgü? Tamam hadi.
Ya bir sus.
Siz arkadaşlar Özgü'den nasıl performans bekliyorsunuz?
Evet hayır.
Evet Ayşenaz, Ceren, Eylül, Öykü.
Ee, şu <laughs>
Sizdeyiz, dinleyelim.
Ee,
Bence Özgür sadece Özgür yürüme bakım buldu. Ne yaptın?
Dur, yürüyeceğiz biraz.
Evet.
Evet. Biraz yürüyoruz, evet.
Tamam, e, bir tur atacağız şöyle yavaşça ağacın etrafında.
Evet arkadaşlar muhteşem bak geliyor. Bir tur atın hadi. Evet. Özgü sendeyiz, takip ediyoruz seni. Hepimiz seni takip ediyoruz bak.
Bu cücenin yanına gelin.
Ne olacak sonunda? Sürpriz.
Tamam.
Aa sürpriz.
Evet. E, eğilin.
Evet.
Şimdi oturun.
Evet.
E, cüceyi yiyin. Yemeye başlayın.
Yiyin arkadaşlar, cüceyi yiyoruz. Yiyin.
Evet, Özgür yiyoruz.
Evet.
evet.
Herkes yiyor cüceyi.
Herkes yiyor mu cüceyi?
Yiyor. Biri
Evet.
Evet.
düşünüyor ama.
<laughs> Biri düşünüyor.
Yok cüceymiş o.
Cüce düşünüyor.
Tamam.
Tamam, herkes yedi değil mi cüceyi? Şimdi kalkın.
Evet.
Evet.
Bitti cüce.
Cüce bitti. Bekle gelin.
E cüce yok olsaydı bu bir baktı ama cüce yok olmadı.
Evet arkadaşlar, bugün herkes bug gösterdi. Cemre, parantez Ceren, Eylül, Ayşe Naz ve Öykü. Dördünüze de çok teşekkür ederim.
Maya? Ben? Ben de gösterdim.
Ben de gösterdim bu arada.
Sen göstermedin be.
İlk önce Ayşe Naz, sen bu video hakkında, bugün hakkında ne düşünüyorsun?
Ve en çok kimin bug'ını beğendin? Kendi bug'ını da beğenmiş olabilir.
Evet.
Ee, ben en çok şeyi beğendim.
Neyi?
Öykünün, Öykünün dördüncü bakın yani havada
Ya ben bu kızı çok seviyorum. Ayşe'cim.
Ceren, canım. En çok hangisini beğendin acaba? Kendi bug'ın da olabilir.
Bu arada
Bu arada şunun için çok teşekkür ederim. Video çok eğlenceliydi ve çok eğlendiğimi düşünüyorum. Ee, bug'a gelecek olursak bug en çok ben Maya'nınkini beğendim.
Hmm. Ya!
Maya'nınki harikaydı.
Canım ya canım, yerim ben senin o ses tonunu, sesini. Ya yumuşak.
Bu arada ses tonu demişken ses tonu
Aa Maya, bir, ay, Maya az önce de öyle demiyordun yalnız.
bir şey söyleyeceğim.
Ya kim dedi ya? Eylül, sen en çok kimin bug'ını beğendin? Kendi bug'ın da olabilir.
Ee, bence e, video çok güzeldi ve e, yani açıkçası kendi bug'ım diye söylemiyorum ama benimki bence iyiydi ama Maya'nın bug'ı da çok güzeldi. Bu yüzden Maya'nın bug'ını eziklemeyin ve Özge abla e, sen bence rastgele uydurduğun bug'la kankamın bug'ını kötülemeye çalışıyordun.
Ya. Ha? Puh, terbiyesiz. Ay Eylül, ben senin dilini yerim ya.
İnanmıyorum ya.
Gör, ağzından bal damlıyor.
İnanmıyorum. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum.
Bu kız, bu kız bal damlatıyor. Balla geziyor bu kız ağzında.
Ya.
Seni seviyorum Eylül.
Öykü sen?
Evet Öykü kendi bug'ın da olabilir.
Ben de. Yani kendi bug'ım ama gerçekten söylemek gerekirse şaka bir yana Maya'nın bug'ı en güzeldi. Çünkü en kullanışlı bug ama ben beceremedim. Yani bu yüzden böyle.
<laughs>
Arkadaşlar her videoda gösteriyor. Yeni bile değil.
Ne oldu kız?
Onu seçmeyin.
Ben buldum onu.
Onu seçmeyin.
Onu ben buldum. Kendi emeklerimle buldum.
Ama bu bug'ı Maya bulmadı bu arada. Maya bulmamıştı bu bug'ı. Çünkü çok yapan var.
Evet, çok yapan vardı. Ben, ben nasıl olduğunu bir türlü hiçbir videodan izleyemedim. Bulamadım çünkü nasıl yapıldığını. Ben kendi emeklerimle buldum.
Ya belki o kendisi keşfetmiştir. Olabilir.
Ben kendim keşfettim yani.
Ve bir şey diyeceğim.
O yüzden kendim keşfettim. Yoksa benden önce bir sürü kişi yaptı.
Bir şey diyeceğim.
Efendim Eylül.
Bu arada Maya'nın bug'ı aslında şu şekilde başka türlü yapıyorlardı. Yani havuza
Ha evet işte.
Evet.
motorla girme falan yoktu diğer bug'larda.
Ya gördün mü?
Ama havuza motorla giren ilk Maya'ydı.
Bunu ben... Ya ben keşfettim çünkü iki saatimi harcadım bug'ı bulmak için.
Ben buldum.
Bu arada fotoğraf çekilirken emoji hesap yapma bug'ı da var.
Ben buldum be.
O da bir sonraki bug videosuna gösterirler artık.
Evet arkadaşlar kanalımıza
Video ya tam kapanış yapacağım admin. Neden? Neden admin?
kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Bu arada kanala abone olmayı.
Hoşçakalın arkadaşlar. Herkese teşekkürler.
Evet.
Öykü sendeyiz.
Abla
Efendim.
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 Oo, çok tatlı.
Ay.
beni oyundan atıyor.
Tamam ben tekrar da tekrar davet ederim.
Ayşenaz yok Özgü.
İnsan görür, haber verir. Geri zekalı.
Ya sen niye fark etmiyorsun?
İnsan haber verir.
Ya peşinden Ayşenaz yok yok.
Geri zekalı. Davet ettim aşkım.
Terbiyesiz.
Dur bir. Davet ettim canım.
Ayşenaz.
Davet ettik. Ya. Davet ettik seni.
Geldi mi?
Geldi mi?
Özgür'ün bütün birileri niye böyle sesleri bu kadar ince? Bir Eylül'e biraz çift kalmış.
Da, da. Bir dakika Öykü. Ayşenaz geldi mi davetiye? Ayşenaz.
Ayşenaz.
Vardı.
Davetiyen geldi mi?
Aşkım.
Ayşenaz.
Ayşe.
Bakacağım.
Tamam bak.
Ayşe sen kaç yaşındasın?
Bir dakika Özgü.
Özgü.
Ben Cemre.
Cemre tamam, Cemre göster. Cemre.
Cemre.
Ceren.
Ceren.
Emre.
Tamam.
Mavi Cemre. Seni başka biri sanıyorlar biliyor musun?
Bak.
Gerçekten mi?
Neyse.